Gençlik ve Spor Bakanlığı dört bin üç yüz kırk altı işçi alımı yapacağını duyurdu. Güvenlik ve temizlik işçisi alımı için adaylardan istenen genel ve özel şartlar da belli oldu. G S B bünyesinde istihdam etmek için dört bin üç yüz kırk altı işçi alımı yapacak. Alımın bu kadar fazla olması yurtların açılması yönünde de önemli bir gelişme. Bakanlık alım ilanında temizlik ve güvenlik personelinden istenen genel şartlar ile özel şartları paylaştı. G S B personel alımı başvuru şartları A. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinde belirtilen şartları taşımak, B. iki bin beş yüz yirmi yedi sayılı Türk soylu yabancıların Türkiye'de meslek ve sanatlarını serbestçe yapabilmelerine, kamu, özel kuruluş veya işyerlerinde çalıştırılabilmelerine ilişkin kanun hükümleri saklı kalmak kaydıyla Türk vatandaşı olmak. C. on sekiz yaşını tamamlamış olmak, yirmi üç Ağustos iki bin üç ve öncesi doğumlu olmak, D. Affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve bu düzenin işleyişine karşı suçlar, milli savunmaya karşı suçlar, devlet sırlarına karşı suçlar ve casusluk, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edimin ifasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama veya kaçakçılık suçlarından mahkum olmamak. E. Özel kanun veya diğer mevzuatta yer alan şartları taşımak, F. Kamusal hakları kullanmaktan yoksun bırakılmamış olmak, G. Güvenlik soruşturması ve veya arşiv araştırması olumlu sonuçlanmak, H. Erkek adaylar için askerlik ile ilişiği olmamak, yapmış olmak, tecilli veya muaf olmak, İ. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik, yaşlılık veya malullük aylığı almamak. J. Görevini devamlı yapmaya engel hastalığı bulunmamak, K. Tam zamanlı ve vardiyalı çalışmaya engel durumu bulunmamak, L. Başvurduğu kadronun bulunduğu il sınırlarında ikamet etmek, M. Başvuru yaptığı kadro için aranan cinsiyet şartını taşımak. G S B işçi alımı başvurusu nasıl yapılır? Temizlik ve güvenlik görevlisi başvuruları bir. Başvuru şartlarını taşıyan adaylar yirmi üç ila yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi bir tarihlerinde s u b nokta iskur nokta gov nokta t r internet adresinden iş arayan linki üzerinden T C kimlik numarası ve şifre ile giriş yaparak başvuru yapabilecektir. Ayrıca hizmet noktalarından ve Alo yüz yetmiş hattı üzerinden de başvurular yapılabilecektir. iki. Her aday, Türkiye İş Kurumu'nda İşkur, yayımlanan listede bir işyeri ve bir meslek koluna başvuru yapabilecektir. üç. Başvurularda kişilerin adrese dayalı nüfus kayıt sisteminde kayıtlı olan birinci yerleşim yeri adresi dikkate alınacaktır.
Başvuru süresi içerisinde ikametini talebin karşılanacağı yere taşıyan adayların başvurusu kabul edilmeyecektir. İkamet değişikliği ile ilgili olarak, adrese dayalı nüfus kayıt sisteminden yapılan sorgulamada nüfus müdürlüğünde işlemin yapıldığı tescil tarihi esas alınacaktır. İkametini talebin karşılanacağı yer içerisinde değiştiren adayların nüfus müdürlüklerinden alacakları adres bilgileri raporunu başvuru süresi içerisinde Türkiye İş Kurumu, İşkur, birimlerine ibraz etmeleri halinde ilgili ilana başvuruları alınabilecektir. dört. Bu duyuruda belirtilen esaslara uygun olmayan başvurular kabul edilmeyecektir. beş. Başvuru işleminin hatasız, eksiksiz ve duyuruda belirtilen hususlara uygun olarak yapılmasından adayın kendisi sorumlu olacaktır. Teşekkür ederim. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere.